Evet, bugün mahrovi pastasını yapacağım. Kakaoluyla normal vanilyalı pandispanya olacak. Şimdi 3 yumurta, şimdi sadesini yapacağım önce. 3 yumurta, bir çimdik tuz attım. Şimdi bunu çırpacağım. Sonra 3 kaşık şeker ekleyeceğim. Şimdi yumurtaları şekerle birlikte çırptım. 3 kaşık şeker, bir paket vanilya, bir çimdik tuz, bir de 3 yumurtayı çırptım. Bu hale geldi. Bembeyaz bir şekilde. Sarısıyla beyazını ayırmadım. Tamamıyla çırptım. Şimdi buna 3 yemek kaşığı biraz tepeleme un katacağım. Bir paket kabartma tozu katacağım. Tamamdır. Şimdi hazır. Bu şekilde kıvamı. Şimdi bunu 180 dereceye kelepçeli kalıba koyarak pişireceğim. Yani 10-15 dakika civarı. Bu da aynısı. 3 yumurta, bir fiske tuz, 3 yemek kaşığı şeker. Çırptım hepsini. Bu hale geldi. Rengi değişti, kabardı böyle. Şimdi buna sadece değişiklik kakao ekliyorum. Kakao da 1,5 yemek kaşığı. Azar azar birden eklemiyoruz. Çünkü topaklanma oluyor. İşte pandispanyam bu şekilde. Kabardı. Çok güzel kabardı. Yumuşacık. Şimdi burada bir su bardağı sıvı krema var. Yani bir paket oluyor. Şimdi buna bir su bardağı ya da 1,5 su bardağı kendim hazırlamış olduğum süt reçeli var. Bunun da tarifini yazarım. Bundan katacağım. Bu aynı dondurma gibi oluyor krema. Çok lezzetli. Bütün pastalara da yakışıyor. Bunu yapacağım. Ekleyip bir daha çırpıp çok az çırpacağım. Ondan sonra ortadan ikiye böldüm.
Şimdi bunları
Ve ortalarındaki, şöyle göstereyim. Ortalarındaki şurasını böyle ayıkladım. Bunu üzeri için süsleyeceğim. Yani pastanın normalde olması gereken bu. Sadeyi de aynı şekilde yaptım. Bu şekilde. Ortası, sadece ortasını alıyoruz işte bu şekilde. Bunu da bu şekilde ortasını aldım. Şimdi krema süreceğim. Bir kat bu. Krema süreceğim. Sonra kakaolu bir kat. Sonra tekrar krema. Sonra tekrar sade. Öyle o şekilde krema süreceğim. Krema sürüp üst üste yapıştıracağım. Böyle süsledim. Bitti. Pastanın hali kenarlarına da böyle yaptım. Bu işte içinden aldığım kırıntılar. Çok güzel oldu bence. Umarım beğenirsiniz.